Selam arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün eğer ki maç kaybedersem röveşata çekeceğim. Evet, hakikaten yani gerçek hayatta evde sert zeminde röveşata çekeceğim. Yani <laughs> bunu neden yapıyorum? Bence eğlenceli olur diye düşündüm. Yani e, futbolu veya sporu takip edenler bilir. Böyle röveşata havaya zıplıyorsun, sırt üstü yere düşüyorsun falan. Değişik bir hareket. Eğer maç kaybedersem cezam bu olacak ve bugün e, pek bilmediğim destelerle oynayacağım. Yani çok az kullandığım destelerle oynayacağım bugün. İlk destem bu. Bunu e, küreselden aldım bir tane, rastgele kaydırdım kaydırdım bunu buldum. Güzel gibi geldi, hoşuma gitti, aldım ben de. İkinci destem de şu Dev Prens destesi. Buna güveniyorum. Bugün iki maçta kazansam e, videonun sonunda bir tane röveşata atacağım havaya zıplayıp böyle. Umarım bir yerimi kırmam. <laughs> Bu arada hiç söylemiyordum ama e, like sayımız gerçekten çok düşük. Videoya başlamadan bir beğeni atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Evet, o zaman e, bu ilk değişik destemizle artık maçımıza başlayalım. Haydi bol şans. E, zaten hep söylediğim gibi seviyelerim düşük olduğu için e, birebir savaşta oynuyoruz. Kupalı falan değil bu. E, şimdi o fırın bizi zorlayabilir. E, şeyimiz yok çünkü hiç büyümüz yok. Küçük büyü. Ha, sarmaşık var gerçi de o kesemiyor maalesef. Ona bir iskelet kral basalım ya. Hı, tamam. Şöyle bir yaşlı cadı iyi olabilir oraya. Aa, tamam. Oo, iyi aslında. Boss haydut'a e, iskelet ordumuz var. Güzel. Çarpması falan yoktur da umarım. Of, çok iyi iksir kazandık ya. Şuraya bir yaramaz. Özellikle basalım. Hadi. Hadi be, ucu ucuna var ya. Neyse, sağdan biraz vuracağız gibi. Soldan da iyi vurduk gerçi de. Oo. Var ya. Abi, vallahi çok iyi başladık ya. Ama ben kazanmak istemiyordum ya. Kaybetsem de keşke. <laughs> Tam basmayalım şimdilik duvar iksiri. beş iksirimiz var. Çok heba etmeyelim iksiri. Adamın destesi hem ağır hem barzo gibi biraz. Ee, o yüzden hani dikkatli olmak gerekiyor. Yakalanmamak gerekiyor. Maçı saldı mı yoksa? Umarım salmamıştır ya. Daha yeni başladık. Evet. Harbi salmış ya abi. Ne güzel oynayacaktık şimdi biz ya. Neyse o zaman e, bunu bir anda üçleyeyim ben hemen. Bir maça daha geçelim ya bu des aynı desteğiyle. Bu sayılmaz bu maç. Hadi evet, e, ikinci maçımıza geçtik. Yine aynı destedeyim dediğim gibi. Çünkü çok hızlı bitti önceki maç. Evet, bu adamın da flamasında Boss Haydut vardı. Bakalım <laughs> yine bir Boss Haydut vakasıyla mı karşı karşıyayız? Oo, Elektro Dev. Şöyle bir duvar yıkıcı basalım. Ee, hem iki iksire eğer karşılık vermezse adam bayağı hasar yer burada. Atacak bir şey atmayacak, tamam. Çok ağır bir atağa gelmek istiyor. Bu arada kulesinin yarısını aldık neredeyse de. Biz kuleyi vermeyelim yeter kendimizinkini. Ee, şimdi şöyle bir yaramaz bırakalım. Tamam, e, onu düşürüp aslında şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Hadi, ah be, elektroya vurmadı iskelet kral ama yani savunduk gibi. Tamam, şöyle bir dart da bırakalım da. E, çünkü elektroyu temizlemek gerekecek. Güzel güzel, biz de aslında çok hasar yedik baş, daha başlangıçtan ama olsun. Şimdi biraz iksirim de olsun. E, fıçıyı bekleyip atacağım çünkü şu e, kulübenin yıkılmasını beklemek istiyorum. Nasıl olsa zamanımız bol. Evet. Hatta şöyle arkaya doğru atayım da bir tık belki. Aa, gerçi elinden varilini çıkarmıştı az önce. Aa güzel, Valkyrie öne doğru attı. İyi ki e, arkaya doğru atmışız biz de.
Ona bir yaramaz atsam yeterli olur mu ya? Tam emin değilim ama umarım olur. Şöyle duvar yıkıcı bırakalım da mızraklı da vurmasın ya artık. Bir yaşlı cadı bırakalım yine sol tarafa doğru. Bu sefer dartımız evrimli. Abi çok hızlı çevirdik ha evrimi. Ee, mesafeli iskelet kral atıyorum. Çünkü evet bu belliydi bayağı. Şöyle bir dart goblin de. Aa, umarım dart çarş... Evet. Konuşamadım. Ça- umarım çarpılmaz diyecektim dart. Adam bir anda çekti onu hemen. Tamam, duvar yıkıcı basalım. Ee, fazla hasar yedik ya. Ona da sarmaşık atalım da madem. Duvar yıkıcılar vurdu mu? Sanırım biri vurmuş. Çünkü bin sekiz yüzde adamın canı yaklaşık. Şu an adam öne geçti harbi. Ya bak. Önceki maç e, ne güzel <laughs> kazanmıştık. Şimdi kaybediyor gibiyiz. Bence yaşlı cadıyı bu sefer sağda kullanmalıyım ya. Evet, atıcısı da varmış adamın. İlk defa kullandı şu ana kadar. Ona bir iskelet kral bırakalım şöyle arkadan. Savunamayacağım gibi ya. Ben kule takasına gitmek istiyorum burada. Şöyle yaş cadıyı ah korusaydık iyi olurdu da. Tamam, koruduk gibi. Ee, duvar yıkıcıları da basalım. Bir de iskelet kral. Hadi almamız lazım orayı. Yoksa tamam aldık. Hatta üç taca gider miyiz burada? Yok, o kadar da değil. Ee, biz üç taç yemeyelim de abi. <laughs> Orası önemli. Ee, biraz yaklaşsınlar. Şöyle bir dart bırakıyorum. Şöyle sarmaşık bir de yaramaz. Tamam. İyi iyi güzel. Atıcı e, dartımıza vurmazsa. Tamam, atıcı dart'a dönemedi bile ya. Şöyle bir iskelet kral da dart koruyalım orada. Ee, tamam. Yaşlı cadı. Hem domuz çıkarsın. Onlar da işe yarıyor bayağı. O ana kulesine de iyi vurmuşuz ha aslında. üç bine kadar düşürmüşüz ana kuleyi. Şöyle arkadan bir dart bırakalım. Ortadan eğer ki e, elektro dev falan basarsa harbi zorlanırız bayağı ama. E, şöyle bir fıçı bırakalım da abi biraz hasar vurmaya çalışalım ya biz de. Yaramaz. E, yaşlı cadı. Onları bir şöyle düşürsek. Eyvah, çok hasar yiyecek gibiyiz. Atıcı yapma atıcı. Tamam, şöyle bir iskelet kral. Yetiş. Tamam, güzel. Hala oyundayız. E, ve öndeyiz hatta şu an. Abi adam da çok garantici oynuyor ki ya. Şöyle şuraya doğru atalım bu sefer fıçıyı. Valkür'ünü de kullandı. Aa, Varil'ini de kullandı. Çok güzel. Hadi fıçı biraz vur lan. Oh güzel güzel. Abi ee, tamam <laughs> yaramaz bırakalım. Hayır, onu basmasaydı var ya iyi olurdu da. Abi dart. Eyvah, fıçı atalım hemen. Bizim de hasar vurmamız lazım çünkü. Sakın sakın sakın. Tamam güzel. Ee, yaramaz. Abi şu an nasıl öndeyiz? Aa, yıldırımı varmış. Eyvah. Ortadan yaşlı cadı bassam da biraz hasar çıkar. Eyvah. Abi çok kötü oynadık buraya. Tamam. Şöyle bir sarmaşık, fıçı. Ee, iskelet kralı bırakalım diplerine.
Şöyle bir yaramaz. Tamam, şu an öndeyiz ama adam bir yıldırım atsa öne geçiyor şu an. Ee, Dart. Onu bir durduralım, hatta şunu da donduralım hemen. Abi İskelet Kral. Hayır. Duvar yıkıcı. <laughs> Tamam, hala şansımız var. Arkaya doğru bir var, biraz fake'li atıyorum. Şuna bir dart. Abi dondursak orayı. Eyvah. Of of. Adam şu an önde ve yıldırım atsa direkt farkı açıyor zaten ama ve eyvah gitti maç. Evet, yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi ee, ne vakti biliyor musunuz şimdi? Röveşata vakti. Evet. Maalesef yenildik. Hadi bakalım şimdi nasıl röveşata çekiyorum, izleyin beni.
Tamam, hiçbir şey olmayacak. Hazırım, gerçekten hazırım şu an. Bu arada ben gizli işler müdürü olduğumdan dolayı evet yüzümü gizliyorum sizlerden. Yapmasam mı ya? Neyse bir şey olmaz herhalde ya. Bir sürü yastık serdim burada. Siz görmüyorsunuz da tabii. Hadi çok hazırım. Huhu! Zıngıldak, zıngıldak ve zıngıl... Ah, ah, oh. Abi bir tane daha var, yeter ya, istemiyorum artık. Siz görmüyorsunuz da ben güzel olsun diye on beş dakikadır falan rövaşata atıyorum şurada. Bunu da bilin yani. Tamam hadi şimdi de ne gelsin, zıngıldak dedik, fırıldak rövaşatası. Hadi bakalım. Hazırım, gerçekten çok hazırım. Cristiano Ronaldo gibi bir adamım şu an. Evet hadi hadi hadi. Fırıldak. Oh. Oh. Videoyu beğen.